Bir gün Ali ve Ayşe, heyecan verici bir maceraya atılmaya karar verirler. Çantalarını hazırlarlar, haritalarını alırlar ve yola çıkarlar. Amacı, ormanın derinliklerinde gizli olduğunu düşündükleri bir hazineyi bulmaktır. Yolda, sevimli köpekleri Pamuk da onlara eşlik eder. Yürüyüşleri sırasında, etraflarında doğanın güzelliklerini keşfederler. Renkli kuşlar, çiçeklerle dolu tarlalar ve şırıl şırıl akan bir nehir. Her köşe başında yeni bir keşifleri vardır. Ancak, hazineyi bulmak için daha fazla ilerlemeleri gerekir. Bir nehri geçmek zorunda kaldıklarında, Ayşe'nin cesareti sınanır. Ali ve Pamuk, ona destek olurken, birlikte bir sal yaparlar ve nehrin karşı kıyısına geçerler. Karşıya geçtiklerinde, gizemli bir mağara bulurlar. İçeri girdiklerinde, heyecanla hazineyi aramaya başlarlar. Ancak, mağaranın derinliklerinde kaybolduklarını fark ederler. Korkarlar, ancak birbirlerine olan güvenleri ve dayanışmaları onları ayakta tutar. Birlikte çalışarak, mağaradan çıkarlar ve dışarı çıktıklarında, gökyüzünde muhteşem bir gün batımıyla karşılaşırlar. Ali, Ayşe ve Pamuk, hazineyi bulamasalar da, birlikte geçirdikleri bu macera onlara çok şey öğretmiştir. Maceranın asıl hazine, birlikte yaşadıkları anılar ve dostluklarıdır. Eve dönerken, yorgun ama mutlu bir şekilde gülümserler. Belki bir sonraki macerada hazineyi bulacaklardır. Ama şu an için en değerli hazineleri birbirleridir.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma dostum. Söylemek istediklerin ve önerilerini lütfen yorumlarda belirt.